Merhaba arkadaşlar. Bugün Hasan abimle beraber blok şeyi oynayacağız. İşte adını tam bilmiyorum. Ee, bugün yanımda Hasan abim var. Merhaba.
Merhaba.
Şimdi sıramızı bekliyoruz. Üç kişi kalmış. İnşallah bize sıra gelecek.
Ondan sonra ben oluyormuşum atan kişi.
Tabii efendim.
Sıra öyle ilerliyor.
Ama ama olmaz ki böyle şey. <laughs> Oğlum bu ne? Brezilya birisi var burada.
Hani?
Aha.
Ha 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 diyor.
Yani hesabı gel bulaşmak biz
Aga ben ne alaka ya?
Uuu, Brezilya.
bunlara. Evet arkadaşlar, Min Mina'nın videosunun sesi bazen
Arkadaş, evet arkadaşlar bitti ve bekliyoruz. Şimdi biz kuleden bakalım.
ben olamam.
Atıcı ne atacak?
Mina beni çek, beni çek, beni çek.
Çekiyorum seni.
Arkadaşlar oy oy oy. Oğlum düşüyordum. Öldüm mü ne? Lan oğlum öl.
Allah! Arkadaşlar araya sıkıştım.
Yani.
Yanımda Brezilyalı var bir tane. Aa, ölmedim. Oha!
Aha geliyor. Böyle zamanlarda arkadaşlar en güveniliri e, yukarıda kalmak bence.
Aha, atıyor bakalım ne atacak.
Kahretmesin. Heh. Düştük sandım.
Ne atacak acaba? Yarım saattir atmadı.
Kamyon atıyor.
Ha, kamyon mu atıyor?
Kamyon denilir sonra. Dalga mı geç?
Arkadaşlar ben de kaliteden dolayı gözükmüyor. Ben aşağı atlıyorum. Görüşürüz. Aa!
Ölüyordum lan. Yanımda Gojo Satoru var.
Anime var senin yanında.
Evet. Bir gözü kapalı hem de.
Aa! Arkadaşlar.
Gojo.
Ben sonunda operaya dönüştüm arkadaşlar.
Kazanacağız dostum. Atsın artık lan. Rusça konuşuyor.
Rakam değil mi lan o?
Rusça konuşuyor.
Sayı ise en sevdiğim sayı iki yüz yirmi iki. Pardon yedi yüz yetmiş yedi.
Ne alaka? Ne alaka?
Ee, manifest.
Freddy Fazbear Manifest ne alaka?
Grup olarak manifestten bahsetmiyorum. Hani bir şeyi manifestlersin ya. Aa, Freddy Fazbear atıyormuş. Aa! Hayır.
Hor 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 hor. Düşme!
Arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar öldüm ya. Ölüşüme bakın.
Ne oluyor lan, yanımdan uçak gibi gitti.
Bakalım kim olacak. Biz yine olmadık.
Sen mi oldun ya? Ben oldum, ben atıyorum.
Ben, ben böyle işe dans ederim.
Oo.
Allah.
Neriman sallan gel.
Freddy Fazbear atıyor. Ne animesi?
Oğlum anime atan anime.
He.
Öyle mi olmuş kanka?
Ar, ar, yapsana bir onu.
Freddy Fazbear. Har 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 har.
Aa, dur dur dur.
Har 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 har. Ne ben çok yaşadım.
Arkadaşlar video içinde bağırmalarımı duyursan duy, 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 konuşma.
Konuş artık.
Oh. Mina uçtun lan. Allah neredesin, ben de uçtu. Kafadan mı vurdu ha?
Arkadaşlar biz masumuz. Bizim herhangi bir suçumuz yok. Bu kim lan?
Dikdörtgenle.
on beş kişiye saldırdım. Freddy Fazbear atıyor.
Arkadaşlar bizim hiçbir suçumuz yok gerçekten.
Beni çek, beni çek.
Biz masumuz. Çekiyorum seni. Evet arkadaşlar abone olmayı... Lan dur. Heh. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Evet.
Kim kim ben oldum. Atamıyor. Ender Cin'den oğlum Rus var. Niye bu kadar çok Rus var?
Hadi at artık ya. Ezbirçim ne ya? Ezbirçimi.
Onu bilmiyor mu?
Ezber kime seni kırayım.
Ezbırçı mi? Senin gırrım mi?
Bakalım kim olacak? Kim olacak? Ben olayım, ben olayım. Ben oldum. Yaşasın. Arkadaşlar ben oldum. Bakalım ne atsam. Ben onları Freddy Fazbear'a atmak istiyorum.
Freddy Fazbear. Hor hor hor. Lütfen atma.
Ben Türk milliyetçiyim.
Oha nereye gidiyor? Ne oluyor ya?
Har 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 har.
Ne yapıyorsun abicim?
Ben de bilmiyorum.
Yukarıdan atıyor.
Çok attım. Biraz indirim.
Sekiyor aşağıdan. Oğlum herkes de araya dolmuş.
yirmi altı yaptım bakalım.
Kanadımı kırdı. Oha.
yirmi iki yapalım bakalım. yirmi beş olacak ya, yirmi beş.
Oh yeah. Disco'da bela gangster. Oha lan harbi iki kişi düşmüş.
Nasıl düşmüyorlar abi ya?
Oha.
İki tane düşürebilirim.
Dit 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 dit.
Lan oğlum. Dans ediyordum ya.
Öldün mü?
Ortadayım. Hayır.
Oğlum nasıl ölmüyorlar ya? Uzaya uçtu.
Böyle atlayabilir mi? <laughs> Eyvah, eyvah, eyvah. Eyvah sultan eyvah.
Yavaş yavaş abi heyran. Kim öldü?
Ben ne bileyim. Sen vuramayınca atladılar aşağı. Kararır yine gözü. Lan yanımdaki ne ara gitti? Olmaz. Allah kahretsin düştüm ya.
İki kişi kaldı.
Ne güzel şarkı söyleyecektim. Olma şan olma.
Aşağı ne kadar var? O var daha. Aha bir kişi kaldı.
Dinozor kafa var burada.
Şimdi Hasan abim olacak bakın. Yukarı şimdi birkaç saniye kırmızı.
Nereden biliyorsun?
Bak gördünüz değil mi?
Ben oldum.
Nasıl bildim? Nasıl bildim arkadaşlar? Nasıl bildim? Freddy Paz Fazbear Fazbear <laughs> ne ya? Freddy Fazbear atar mısın?
Tamam. Sen yeter.
Çünkü ben diğerleri gözükmüyor da.
Harbi mi?
Hı hı.
Freddy Fazbear nerede lan? Heh.
Ben Freddy ile atmıştım. Sakın.
Attım.
Hayır. Ölüyordum.
Düştün mü?
Hayır. Ben üstte değilim. Alttayım. Heh, tamam. Ben en üstteyim şu an. Alta gittim. Alttayım. Üstü vur. Sakın beni vurma. Heh. Bir dakika. Sana söyleyeceğim. Beni vurma. Ben ortadayım. Altı vur. Ha. Şu an yukarıdayım. Aşağı indim. Şimdi aşağıdayım. Buraya, şurayı vur. Heh, evet. Bir saniye. Hapşurmam gerekiyor. Hapşuramadım. Öleceğim. Hayır. Öldüm ya.
Öldün mü?
Öldüm.
Havada. Aha birisini daha vurdum lan. Şu salak zıplıyor. Aha birisini daha vurdum.
Arkadaşlar öldüm maalesef. Ben böyle işte dans ederim. Ben de niye bu kadar çok kasıyor ya?
Ya bitirdi. Lan adam düşmemiş. <laughs> Sevindiydim ne güzel ya.
Bir iki tur sonra falan videoyu bitiririm. Arkadaşlar videoyu bitirecektik ama son kısımda ben oldum. Bari bu turda oynayalım. Ama Hasan abi atladı. <laughs> Niye?
Atlamadım lan, duruyorum burada.
Ha tamam. Şu yirmi altıya getirdik ve bum. Oha!
Oğlum beni yana attı lan oyun. Allah kahretmesin.
Oha kaç kişi aşağı düştü lan?
Mina beni vuramaz ki. Mina beni vuramaz ki. Mina beni vuramaz ki. Hadi vuramadın.
Ben senin peşinde değilim ki zaten.
Sen benim peşimde olamazsın zaten. Salak kız, sen niye buraya indin?
Oha uçtu. Biraz rampanın yüksekliğini düşürelim. Şu köşedeki sensin değil mi? Arkadaşlar çok zor ya.
Hareket etmedim lan, nasıl vuramadım?
Çok zor. Aa, kim?
Vurdun aferin.
Sen mi öldün?
Evet ben vurdum. <laughs> Beni vurdun. Ben vurdum ne demek?
Oha oğlum on beş, yirmi beş, ne on beş oğlum, yirmi beş dakika olmuş. Ya vurul artık adam sende yeter.
Adam mı lan o kadın?
Kadın mı? Aha kazandım çok şükür.
Sonunda.
Evet arkadaşlar bugünkü videonun sonuna geldik. Bugün yanında Hasan abim vardı ve birlikte ee, başlığa yazarım büyük ihtimalle oyunun adını. Bu oyunu oynadık. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Goodbye.